Bu
Hocam bu taş ne taşına benziyor?
şu akikleşme evresine girmiş galiba. Akikleşiyor.
Bu ne taşı hocam?
Bu işe yaramaz. Normal çakıl kum taşı. Kum taşı başkanım. Yine bir taş bakalım.
Şunu
Evet, taş bölgesindeyiz. Başkanımızla, Şengül başkanımızla. Vallahi rengi çok harika. Yakut'a benziyor. Üstü çamurlu ama test etmeyince bir şey diyemeyeceğim başkanım.
tamam hocam, bunu da alıyorum.
Hı hı. Mesela şurada var bir taş. Az dış görünüş gök taşına benzese de incelemeyince bir şey diyemeyeceğiz.
Hocam şunlar nasıl taş?
Şunun görünüşü çok güzel.
Arkamda çekilmek olan bir şey var mı?
İncelemek lazım. Şu akik.
Bak şurada.
Bu akik.
Yok alayım.
Bunlar da işe yaramaz. Başkanım.
Bunlar dursun.
Bunları dursun bir bakarız. Buna da bakarız.
Şunlar mı?
Hı? Ah canım, akik bulmuş.
Bakın.
Akik ve sütü.
Lütfen. Siz.
Geleceğin Gemal'ı.
Evet.
<laughs> Evet, aramaya devam ediyoruz şu an. Başkanım neredeyiz? Kemerburgaz'da mı?
Evet, kemer buradayız.
Kemerburgaz'dayız ve başkanım çok güzel bir akik buldu. Çok harika tatlı bir akik ve diğeri de sitrin. Şu işe yaramaz herhalde başkanım. Bu işe yaramaz. Sitrin ve akik buldu.
Hocam beni de şey yap.
Kapat istersen. <laughs>